Hepinize selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. İsmim Hüseyin Kayapınar. 1966 Kırşehir Dinekbağ Mahallesi'nde doğmuşum. Ve o günden bu tarafa Sincan'da ikamet ediyorum. Sincan'da siyasi partilerde çalıştım. 2-3-3-2003 yılında Sincan Kırşehirler Derneği'nin kurucusuyum ve kurucu başkanıyım. Ve o dönemde Kırşehirler Federasyonu'nun kurucusu ve kurucu dernek başkanı olarak görev yaptım. Halen de daha Kırşehirler Federasyonu'nda genel başkan yardımcısı olarak devam ediyorum. Sincan'da geçen dönem bir siyasi partinin meclis üyeliğini ve grup başkan vekilliğini yaptım. Sincan'da ikamet ediyorum. 35 yıldır Sincan'da ikamet ediyorum. Sincan'da otomasyon, kepenk ve alüminyum doğrama, cephe kaplama işleriyle alakalı 29 yıldır şirketimiz var. Yeni seçilen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.